Arkadaşlar merhaba. Hero Dash yüz yirmi beş e, videosu bekliyordunuz uzun zamandır. Motor yaklaşık yedi bin kilometreye geldi. E, uzun zamandır <clears throat> videoyu çekecektim ama tabii işten güçten vakit bulamıyoruz. Motor aynı aldığımız gibi sıfır kondisyonda. Biraz kirli olmasına rağmen ama çok güzel bir durumda. Şimdi şöyle göstereyim. Önce motoru göstereyim. Bazılarınız çanta demirini vesaire sormuştu. Onları Üsküdar'daki Önder Motor'da yaptığımı belirtmiştim almadan. Lastikleri vesaire onların hepsini orada yaptırmıştım. Motorda herhangi bir bugüne kadar bir sıkıntı yaşadık mı? Asla yaşamadık. Gayet memnunuz. Kilometreye de belki inanmayacak arkadaşlar olur. Şöyle canlı bir şekilde göstereyim.
yedi bini de geçti.
Evet. yedi bin seksen sekiz şu anda. Bu zamana kadar iki kere bakıma götürdük. Ee, bakımlarda sadece yağ değişimi yaptı. Hava filtresi değişimini on bin kilometrede yapacaklarını söylediler. Onun haricinde herhangi bir, bir şey yaşamadık. Kışlık lastiklerle de yazı geçirmiş olduk. Motorumuz gayet iyi durumda. Ee, camı şöyle bir cam uydurduk. O eski videoda yoktu cam. Ondan sonra çantayı zaten görmüştünüz. Böyle bir sele kılıfımız var, kediler yırtmasın diye. Yakıt olarak da ortalama ee, iki nokta iki civarında yakıyor. Yani bir depoyla ortalama
iki yüz otuz, otuz beş.
iki yüz otuz otuz beş, iki yüz otuz otuz beş kilometre yol yapıyor. Yani şöyle uzaktan tekrar şöyle bir döneyim, bir görün motoru. Hiçbir yerinde pas vesaire yok. Herhangi bir bu zamana kadar yok balatası eskidi, yok, e, orası eskidi diye bir şey yok. Yani size örnekleme vereyim. Peugeot'un Di-, Django diye bir motoru var. beş bin kilometrede ön balatası bitiyor. beş bin kilometrede kayış değişiyor. Yani öyle sıkıntılar oluyor. yedi bin kilometrede kayış koparıyor. Yani el freni gelecek dediler. Daha geldi mi bilmiyorum. Bir el freni düşünüyorduk. Onu şey yapamadık. Yani motoru görüyorsunuz. yedi bin kilometreye gelmesine rağmen çiçek gibi. Herhangi bir hiçbir şeyi yok yani. Arıza yapan hiçbir şey olmadı. Yolda asla bırakmadı. Hani öyle arkadaşlar. Ee, sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altına yazarsınız. Ben de, e, eldim, elimden geldiğince cevaplarım. Kanala abone olmanızı rica ederim. İyi günler dilerim.